Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Arkadaşlarımla eskisi gibi parklarda el ele oynamak istiyorum.
Ben eskisi gibi okuluma gitmek istiyorum.
Arkadaşlarımla eskisi gibi kafede buluşup onlarla gönül rahatlığıyla sohbet etmek istiyorum.
Yıllardır hayalini kurup kazandığım üniversiteme artık gitmek istiyorum.
Öğrencilerime eskisi gibi sınıfta ders anlatabilmek istiyorum. Onlarla göz göze gelmek istiyorum.
Camilerde eskisi gibi safları sıklaştırarak namaz kılabilmek istiyorum.
Maçlarımızı eskisi gibi taraftarımızın önünde oynamak istiyoruz.
Sakaryaspor maçlarını eskisi gibi hep birlikte omuz omuza statta izlemek istiyoruz.
Her günün sonunda eskisi gibi virüs korkusu olmadan evime dönebilmek istiyorum.